E, depresyon ilaçlarının birçoğu bağımlılık da yapmaz, günlük hayatımızı da etkilemez. Ama depresyonda olmanız günlük hayatınızı her şeyden daha çok etkiler ve sizin bütün işlevselliğinizi bozabilir. Depresyon ilaçlarının birçoğu bağımlılık yapmaz. Doz ve süreleri, kullanım zamanları, sabah ya da akşam kullanımı gibi bu ilaçlar hakkındaki tüm bilgileri zaten doktorunuz size anlatacaktır. Siz de doktorunuzdan bu konularla ilgili bilgi alabilirsiniz. Ancak size önerilen herhangi bir ilacı zaten bu ilaçlar bağımlılık yapıyor diye kullanmamanız, ben kendi kendime bu depresyonu aşacağım ya da şu bitkisel ilacı kullanarak ya da bu bitkisel karışımı deneyerek depresyonu yeneceğim şeklinde düşünceleriniz sizin günlük hayatınızı daha fazla etkileyecektir. E, uluslararası kabul görmüş e, ve e, bu alanda uzun yıllardır kullanılan, yan etkileri bilinen ilaçların size e, zaten bütün etkileri ve olası durumları anlatılacaktır. Ancak e, karışımlar olarak e, ifade edilen, e, bitkisel denilen e, maddelerin kullanımında bunların yan etkileri, <clears throat> insanlar üzerindeki tüm etkileri, doz ve süreleri tam olarak bilinemediği için bunların sizin üzerinizde nasıl bir etki yaratacağını bilemeyebilirsiniz. Yani bunların kullanımı e, depresyon tedavisinde e, ilaçların size sağlayacağı yararı sağlayamaz. Aynı zamanda e, bazı hastalarımız e, depresyon ilaçlarıyla birlikte kullanımı e, bize sormaktalar ya da diğer ilaçlarla birlikte depresyon ilaçlarının kullanımını sormaktalar. Elbette ki size önerildiği doğrultuda biz doktorunuza danışarak kullanmanızı öneriyoruz. Hiçbir şekilde kendinizin, yani hastalarımızın kendilerinin ya da danışanlarımızın kendilerinin ilaçlarını kendilerine göre düzenlemelerini, bana doktor böyle önerdi ama ben bir gün alıyorum bir gün almıyorum ya da ben bu ilacı sıkıldığım zamanlarda bir tane kullanıyorum, o beni idare ediyor gibi yanlış uygulamaların size bir yarar sağlamayacağını özellikle belirtmek isterim.